Azal nokta com ismi Masude. Görüşmelerimiz kalite standartları gereği kaydedilmekte. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Ee, abla ben alışveriş yapamıyorum da yardımcı olabilir misin?
İsmini öğrenebilir miyim?
Utku.
Utku, kaç yaşındasın?
yedi yaşındayım.
Nasıl yardımcı olabilirim ben sana?
Kredi kartımdaki tuşlara giriyorum ama yanlış oluyor.
Annen baban yok mu yanında?
Hayır.
Utku, kimin kredi kartını deniyorsun?
Babamın kredi kartını.
Babanın haberi var mı?
Yok.
E, babanın haberi olmadan kredi kartını kullanman doğru değil. İstersen babana haber ver, o şekilde yardımcı olayım ben sana, olur mu?
Ya ne olur. Babam anneme hiç hediye almaz ki. Annemin hiç hediyesi olmadı.
Kıyamam sana ben. Annene hediye mi almak istiyorsun?
Evet, ona hediye almak istiyorum.
Utkucuğum, on sekiz yaşından küçük olduğun için bu alışverişi tamamlamamız doğru olmaz ama.
Lütfen, ne olur. Üç gün sonra annemin doğum günü var. Ona hediye almak istiyorum ben. Babam kızıyor bana, hiç hediye almıyor anneme.
Hay Allah. Utkucuğum, e, senin için ne yapabiliriz bir bakmak istiyorum ben. Hatta bekler misin biraz?
Ama
Utkucuğum merhaba tekrar. E, maalesef babanın kredi kartını kullanmak için sana yardımcı olamıyoruz.
ya, ne olur lütfen.
Ama istersen annene almak istediğin hediyeyi sen kendi paranla alabilirsin. Bu konuda yardımcı olabilirim sana.
Ama ben kendi paramı kazanmıyorum ki.
Annene ne almak istiyorsun Utku?
Ayakkabı almak istiyorum.
Almak istediğin ayakkabının fiyatı ne kadar?
yüz kırk dokuz T L.
Utkucuğum, senin güzel bir yeteneğin var mı? Şiir yazabiliyor musun? Şarkı söyleyebilir misin ya da resim yapabilir misin? Hangisini daha güzel yaparsın?
Resim yapabilirim.
Tamam, peki. Sana bir teklifimiz var o zaman. Ee, eğer bize güzel bir resim yapıp WhatsApp'tan yollarsan bizim için yaptığın bu resmi yüz kırk dokuz T L'ye satın alabiliriz. Böylece sen para kazanmış olursun ve annene istediğin ayakkabıyı almış olursun. Anlaştık mı?
Olur. Neresini yapayım?
En çok ne yapmak istiyorsan onu yap ki güzel olsun.
Tamam, yaparım.
Tamam, şimdi bu numaraya WhatsApp'tan Utku selam yazsam yaptığım bu resmi bize WhatsApp'tan yollayabilir misin?
Evet, yollayabilirim.